Geçmiş olsun.
Sağ olun, Allah razı olsun.
Sizin ciddi sıkıntılarınız vardı değil mi? Tıbbi olarak ciddi bulgularınız vardı.
Evet. O K B vardı. Öfke kontrol bozukluğu, dürtü kontrol bozukluğu. Yani bana bir şey yapma dediği zaman sürekli yapıyordum. Tersine gidiyordum yani sürekli. Sürekli belalar, sürekli işte kazalar geliyordu başıma. Yani bindiğim her arabayı vururum mesela. Ufak büyük fark etmiyor. Onun dışında sinir problemi zaten çok fazlaydı. Öfke, yani nefret, herkesten, her şeyden nefret ediyordum. Ondan sonra şu boyun, e, buraya ne diyorduk hocam?
Sinir sistemi enseden, enseden
Evet, ensede sürekli zaten ağrılarım. Yani en son buraya gelmeden önce hatta e, fizyoterapiste gidecektim.
gitmiştiniz. Doğru.
Gidemedim. İşte buraya geldik, nasip oldu, daha iyi oldu.
Hatta gidecektiniz, randevum var demiştim. Gitmediniz galiba.
Randevum vardı, iptal ettim, evet.
İptal ettiniz. Doğru hatırladım. Çok ciddi bir zarar verme arzusu vardı değil mi siz?
Evet.
Her an olacak şekilde, artık kim olduğu önemli değil.
Ya anlık çok hiç fark etmiyor yani, her şeye çok çabuk sinirleniyordum.
Aynen öyle.
Ellerim mesela sürekli yara, sağa sola vurmaktan. İnsanlara da yani birkaç kişiyi böyle yani ciddi zarar verme artık gözüme kestirmiştim yani. Bayağı ileriye gitmeyi düşünüyordum. Çünkü kafamda sürekli dönüyordu sürekli. İşte bana söylenenler, yapılanlar kafamda sürekli çevirip sürekli böyle bir şöyle yapabilirim, böyle yapabilirim. İşte sürekli bir sinir böyle hep o vardı yani.
İçinden bir ses sanki bana şunu yap, şu, bunu yap falan gibi bir şey değil mi?
Evet. Vardı.
Beynimiz konuşur gibi.
Fazlasıyla vardı yani.
Bedensel şikayetler de var değil mi? Mide, göğüs, sırt, ense baş.
Mide, göğüs, yani işte bağırsak problemleri, ondan sonra işte dediğim gibi elimi sürekli sağa sola vurma arzusu. Yani sürekli bir yerlerim ağrırdı yani. Her sabah mesela çok kötü uyanırdım, çok yorgun uyanıyordum.
Hmm.
Yani bütün gece sanki dayak yemişim gibi uyanıyordum. Uykumu asla alamıyordum. Gün içinde sürekli işte uykum gelirdi. İşte insanlar derdi hatta ya abi hani neyin var yani niye bu kadar hayattan bezmişsin? Yani böyle bir halim var diyorlardı. Elhamdülillah yani geçti artık. Allah'a şükür yani iyiyiz.
Na- nasılız peki şimdi?
Vallahi şu an çok şükür hocam yani Allah razı olsun.
Amin sizden de inşallah.
Yani sayenizde etkiniz yani tamamen sizden aslında.
Estağfurullah.
Benim de tabii çabam var. Ben de çok istiyordum düzelmeyi.
Evet.
İbadetlerimi yerine getiriyorum.
Çok güzel.
Yani mutluyum bundan. Normalde mesela işte yolda giderken camiye çekip hiç namaz kılmamıştım. Şimdi işte vakti kaçırmamak için camiye gidiyorum. Veya işte bir yere giderken namaz vaktini hesaba katıyorum. Ona göre kenara çekip namaz kılıyorum gitmediğim camilerde. Bazen işte benim gibi geç kalan insanlar oluyor. Onlarla cemaat yapıyoruz.
Çok güzel. Mutlu ediyor değil mi sizi maneviyat?
Dualarımı ediyorum. Tabii çok mutlu ediyor.
Maneviyatın çok ciddi verdiği katkılar var.
Evet. Elhamdülillah yani çok şükür.
Ee, ense ağrılarımız nasıl?
Ense ağrısı yok gibi bir şey artık yani hissetmiyorum.
Daha da toparlıyorsun.
Çok nadir yani. Çok yorulduğum günlerde oluyor. O da normaldir herhalde.
Ee, tabii tabii iniş çıkışlarımız olacak.
Hı hı.
Yani bu bir buçuk iki yıl sizin nasıl durduğunuza bağlı.
Her geçen gün, her geçen ay bu daha iyiye gidecek. Biraz sizinle ilgili bir şey. Biz telefonunuzu şarj ettik gibi düşünün. Sizi şarj ettik.
Evet.
Siz şarjı dolu tutarsanız hep iyiye gidecek. Ama burada şarjda bir seviyede düşüklük, bir yerden taviz verirseniz tekrar kötü hissettirebilir. Onu da hep söylüyoruz.
Evet.
Yani önemli hususları mutlaka bahsediyoruz. Evet, bahsettiği gibi beyefendi çok ciddiydi. Yani hani çok şükür ki bu dört beş saatte biz çok ciddi neticeler aldık. İyi ki de aldık. Ama iyi yanı bizden önce bütün hekimlere gitmiş olması.
Elhamdülillah.
Çok uzun yıllardır. Yani çocukluktan gelen bir şey. otuz yıllık bir süreci konuşuyoruz. Aslında belki de anne, baba ve çevresel faktörlerden başlayan bir sıkıntıları konuşuyor olabiliriz. Bununla beraber hep hayatında olumsuzluklarla karşılaşmış. Olumlu olan her şeye de perde kapalıydı. Yani bilinçaltımız öyle oyun oynar ki bizimle, beynimiz öyle bir büyük oyun oynar ki seni seviyorum dese bile ne demeye çalıştı bu deyip sorgulayabilir beynimiz. Ee, iyi söylenen bir şey, iyiliğini isteyen bir şeyin bile kötülüğünü istiyormuş gibi hissettirebilir. Bu da işte üçüncü gözle uğraşmanın neticeleridir. Yani bilerek ya da bilmeyerek. Üçüncü gözle uğraşılmaz. Çok tehlikeli bir şeydir. Üçüncü göz dediğimiz bizim aklımız bizimle oyun oynar. Yani aklımız bize konuşur, vesvese verir vesaire gibi şeyler. Ve e, sokakta gördüğümüz şiddetlerin yüzde doksan sekiz sebebi diyebilirim. Yani bu kornaya basınca silah çekmeler ya da işte ne bileyim ne diyorsun dediğinde hemen ya tamam haklısın deyip bu işi atlatmak yerine aynı tepkiyle cevap vermek, değil mi?
Evet.
Kim olduğu önemli değil. Anne, baba, kardeş, bir ekip arkadaşı, çalışma arkadaşları hiç fark etmeksizin karşımızdaki beyefendi de üzgünüm ki her an bir zarar verme ihtimali olan birisiydi.
Öyle.
Geldiğinde bakışları muazzam derecede tehlikeliydi. Yani bu, yani o zaten bunun için illa ilim sahibi olmanıza gerek yok. O bakışlardan onu anlarsınız. Duruşuyla, cevabıyla, her şeyle, beden diliyle. Ee, biz dört beş saat gibi bir sürede çok büyük şeyler başardık.
Çok şükür.
Ama tabii bunu ben değil, kendi gayretleri ve kendi arzuları başardı. Dolayısıyla birçok birçok farklı tıbbi bulguları var. Çokça uzun yıllarda destek de aldınız değil mi?
Tabii tedavi aldım, ilaçlar kullandım.
Evet, al, al ilaç tarafı da, psikolog tarafı da var. Bizi bu mutlu ediyor tabii. En son diyoruz yani aklınızda ne varsa bunları mutlaka değerlendirin. İşin içerisinden çıkamaz hale geldiyseniz devreye girelim diyoruz. Çok geçmiş olsun.
Allah razı olsun, sağ olun.
Sizin ne yaşadığınızı biz hayal bile edemeyiz. Bunu hep söylüyoruz. Size hiçbir şey vaat etmedik biliyorsunuz.
Evet.
Edemeyiz de. Ancak biz bize nasip olanı size uyguladık. Siz de karşılığını aldınız. Nasip olanlardan bir tanesiniz.
Çok şükür.
Devam eden ömrünüz hem sizin hem sizlerin. Sadece bana değil, bize değil, bizlere. Zaten ben olduğu için buradan bizi vesvese vurmakta. Biz dediğimizde her şey çok daha farklı olacak. Dolayısıyla her şey bizlerin, sizlerin istediği gibi olsun. Sağlık, sıhhat, neşe, huzur.
Ömrünüzde, hayatınızda hep olsun. Devam eden hayatınızda da. Şimdi bütün alanlar açılacak artık. Algılar açıldı. Gözleriniz görüyor, kulaklarınız duyuyor, diliniz söyleyebilir hale geldi. Dolayısıyla yollar da açılmış olacak. Son kez bir şey söylemek ister misiniz?
İnşallah. Vallahi Allah razı olsun hocam sizden ya. Ben size sürekli dua ediyorum. Güç kuvvet versin.
Allah razı olsun. Amin.
Yani çünkü etkiniz çok büyük. Yani tamamen buraya gelmemle oldu yani bu düzelme olayı. Allah razı olsun.
Amin. Sizden de otuz yılı beş saatte evet toparladık ama bundan sonraki süreçte sizi de çok böyle güzel duygular bekliyor.
Başka bir şey diyemeyeceğim. İnşallah.
Sabır, sevgi, saygı hep hayatımızda olsun diyoruz.
İnşallah.
Evet, bizim söyleyeceklerimiz bu kadar. Allah nasip olanlara nasip etsin inşallah. İnanmayana, aile zoruyla, işte ne bileyim hatır için, gönül için lütfen hiç uğraşmayın bile. Kalbi duygularla inananlar, hatta işte inanmayıp daha aksi, ötesi duygu ve düşüncelere sahip olanlar lütfen engellesinler. Hiç izlemelerine, görmelerine bile gerek yok. Herkese sağlıklı ömürler diliyoruz.